Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Beşiktaş yeni transferleri Rebuild'in ikinci bölümünde karşınızdayız arkadaşlar. Şimdi geçen sezon arkadaşlar on dördüncü sıraya almıştık galiba. on dört müydü, on beş miydi? Bu sezon da bir sezon simüle etmeyi düşünüyorum. Hemen takıma bakalım. Burada Rozier gelsin. Masuaku burada, Sayıs burada, Sanut burada aynen. Delali, Gerson, Redmond, Ghezzal ve Gos Muleka. Kalede de Ersin, evet. Bu bölümde de bir sezon e, simüle edeceğim. Diğer bölümlerde de artık e, yani bir sezon herhalde simüle ederim. Şampiyonlar Ligi'ne gittiğimiz bölümde de e, herhalde bir iki üç bölüm olur yani Şampiyonlar Ligi'ne gittiğimiz bölüm. Yani Şampiyonlar Ligi serüvenimiz üç bölüm oldu Galatasaray'da. Beşiktaş'ta bilmiyorum yani son altı, çeyrek final, yarı final hep bir videodan mı yaparım onları? Yoksa ayrı ayrı videodan mı yaparım bilmiyorum. Ankara Gücü ile son altı, son otuz ikide kupa maçı. Birinci maç. Ve maç sonucu iki sıfır aldık. Şimdi ligin, ligde dördüncü hafta. Bu arada kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Birinci bölüm e, sevildi yani biraz izlendi. Yani P L S videosuna P L S videosu için iyi izlendi birinci bölüm. Yani Galatasaray birinci bölüm söylüyorum ya, pardon. Galatasaray'ın altıncı bölümü söyleyecektim. yirmi otuz izlenme mi aldı? yirmi dokuz izlenme mi aldı? Böyle bir şey aldı. Zaten o Rebuild'inde en çok fazla izleneni. Arkadaşlar bu arada oyuncu kariyerine ben e, başlayacağım bir haftaya falan. Oyuncu kariyerine başlıyoruz. O da neredeyse, neredeyse bir otuz kırk bölüm olacak yani. Yani uzun seri olacak o biraz. Belki de yirmi beş de olabilir. Hedefimiz işte iki üç tane Şampiyonlar Ligi falan kazanmak. Ve reytingimizi de çok üst seviyeye çıkarmak. Ee, oyuncu Rebuild yok bu oyunda arkadaşlar. Ona göre ben e, menajer olacağım. Ve oyuncu yalnız oyuncuyla e, e, yani oyuncuyla oynayacağım yalnız. Kısacası da Montero, Rozier, Masuaku, Delali, Ghezzal, Redmond, Muleka, Weghorst. Şimdi Galatasaray'la son on altıda kupada çok şanssız bir seçim. Son altıda Galatasaray gelmesi ve bir bir beraberlik. Harika. Şimdi ligde onuncu hafta. Durum ne? Ve bir sıfır Fenerbahçe'ye yenildik. Fenerbahçe lider. Şimdi lig, yine ligde on birinci hafta. Bundan sonra herhalde kupa maçı. Antalyaspor bir sıfır aldık. Şimdi kupa maçı olacak. Saiz Montero yerine kim var?
Montero yerine başkası yok. Montero yerine başkası yok aynen. Şimdi kupa maçımız değilmiş. Kupa maçı diye heyecanlandım. Giresunspor maçıymış on ikinci hafta. Ve Giresunspor'a karşı bir sıfır aldık. Şimdi kupa maçı. Son altıyı geçtik mi yoksa burada elendik mi? Ve son altıyı geçemedik. üç bir elendik. Son altıda elendik. Çeyrek final eşleşmeleri de böyle. Yine Galatasaray derbi yakalamış çeyrek finalde. Şimdi derbi var. Derbi diyorum ya. Önde maç var. Trabzonspor Beşiktaş e, Trabzonspor İstanbul takımı olmadığı için derbi saymıyor. üç sıfır oldu. Yenildik bu arada. Şimdi Galatasaray derbimiz var. Ligde on dördüncü haftada. Hadi. Beşiktaş üç sıfır al, yenildik. Aldık diyecektim. Abi niye yenemiyoruz ya? Takımda problem var. Montero gelişmiyor. Mesela Wellington'a falan da gelişmiyor. Şimdi Ümraniyespor'a karşı on beşinci haftada Ümraniyespor iki sıfır aldık. Şimdi kime karşı oynuyoruz? Alanyaspor. Alanya'ya neredeyse bir üç dört atarız bence. Ve maç skoru bir sıfır yenildik. Abi Alanya üç dört atarız dedik. bir sıfır yenildik. Şimdi Sivasspor yendik mi yenildik mi? Ve bir sıfır yenildik. Abi takım yeniliği olmadı. Of. Orta sahamız çökmüş. İki tane kırmızı kart. Süreleri ne kadar? Hemen bir bakayım. Gedson Fernandes iki maç. Delali iki maç. iki maçlık yok. Yani Gaziantep maçı yok. Gaziantep'e karşı iki kişi beraberlik ve bu maç yok. Karagümrük maçı. Hadi Karagümrük'ü alalım. Orta sahamız yok ama Karagümrük'ü almamız lazım. bir bir beraberlik. iki puan kaptık. İki maç da kötü. Şimdi Delali buraya. Gedson Fernandes buraya. Montero yerine Rozier gelsin buraya. Montero yerine de iyisi yok derken Weghorst gitmiş buradan, Weghorst gelsin. Hani. Şimdi Adana Demirspor maçı yirminci haftada. Çok önemli bir maç. Ve Adana'ya karşı bir bir beraberlik. Şimdi Hatayspor maçı. yirmi birinci haftada Hatayspor yendik mi yenildik mi? bir bir beraberlik. Şimdi hangi maç? Rizespor. Rizespor'u yenmemiz çok önemli. Hadi Rizespor'u yenelim. dört bir olduk. Harika. Fenerbahçe derbimiz ne zaman, onu oynayacağız arkadaşlar. Fenerbahçe derbimiz yirmi dokuzuncu hafta. Geçen videoda Galatasaray derbisi de yirmi dokuzuncu haftaydı abi. Rozier burada, Montero burada. Bingöl Bar burada. Joseph niye burada oynuyor? Redmond nerede?
Weghorst Muleka. Aynen. Ligde kaçıncıyız? Ligde on ikinciyiz abi, çok kötü. otuz dokuz puan. Bu sezonda Avrupa'ya gidemeyeceğiz. İstanbulspor'la şimdi maçımız var. İstanbulspor'u yenmemiz lazım normal olarak. İstanbulspor'a karşı iki sıfır yenildik. Ne? Abi bu kadro nasıl İstanbulspor'a karşı iki sıfır yenildi? Abi. Hala inanamıyorum. Şimdi Kayserispor maçımız. Deplasmandayız. Kayserispor'a karşı bir bir beraberlik. Şimdi Ankaragücü. Yenmemiz lazım normal olarak. iki bir skor tahminim. Ve üç bir aldık. İyi. Bir gol daha fazla attık ve hala on ikinciyiz. Şimdi Konyaspor maçımız var. Deplasmandayız yine. Hadi yenelim. Ve iki sıfır yenildik. Abi bu kadro nasıl yeniliyor? Hala anlamış değilim. Tamantera seksen olmuş. Biraz rahatladık. yetmiş altı oyuncumuz kalmadı artık. En düşük oyuncumuz Montero seksen. En güçlü oyuncumuz Gedson Fernandes doksan. Aynen. Şimdi Başakşehir maçımız var. yirmi yedinci haftada. Haydi. Haydi. iki bir aldık Vodafone Park'ta. İşte bu. Şimdi yirmi sekizinci hafta Kasımpaşa deplasmandayız. Yenersek iyi olur. Harika olur yenersek. üç bir yenildik. Of. Şimdi Fenerbahçe maçı var. Depla ev, evimizdeyiz Vodafone Park'ta. Geçen bölümde Galatasaray'ı son anda üç ikiye almıştık. Galatasaray'a karşı. Bu bölümde acaba ne olacak Fenerbahçe maçı? Aynen kadro böyle. Forma biz bunu giyelim. Fenerbahçe'de kendi formasını giysin. Ve maçı başlatalım. Batshuayi oynuyor Fenerbahçe'den. Batshuayi eski takımına karşı. Maç başladı. Rossi şimdi Weghorst baskı yapıyor. Willian Arao. Pasını verdi. Geçmedi Redmond. <clears throat> Redmond gidiyor. Redmond. Redmond. Redmond pasını verdi. Gedson Fernandes. Gedson Fernandes. Gedson Fernandes. Gedson Fernandes. Gedson Fernandes. Top dağlara taşlara gitti. Şimdi Altay, Altay Bayındır verdi Alioski. O da Alioski verdi Perez. Perez. Weghorst baskı yapıyor. Top Altay'da. Salai. Zalai. Alioski de Weghorst aldı. Weghorst. Weghorst. Weghorst Salai. Zalai aldı. Salai diyordum abi. Ghezzal. Şimdi İrfan Can Kahveci. Monte Montero. Montero. Aynen yukarıdan pas verdiler. Rozier. Pasını verdik. Gedson Fernandes. Gedson Fernandes. Gedson Fernandes alamadık. Of, faul yaptık. Oyunun derecesi bu arada ne? Ayarlara bakalım. Profesyonel aynen.
Faul yaptık. Luan Peres kullandı at, taç atışın. Willian Arao. Pasını verdi Rossi. O da verdi. Ferdi Kadıoğlu aldık Saiz. Saiz pasını verdi. Redmond. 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 Yanlış yere pasını verdi. Kaleci oynadılar Altay. Muleka alamadı. Orada alsaydı belki goldu. Willian Arao. İrfan Can Kahveci. Altay. O da yine gönderdi. Alamıyoruz topu abi. Dakikalar otuz sekizinci dakikada hala top bizde değildi derken aldık topu. Şimdi Muleka. Jackson Muleka. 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 Muleka ne yapıyorsun Gedson Fernandes? Önünde durmuş. Top önümde durduğu için, önümüzde durduğu için Jackson lan Gedson Fernandes atamadık. Faul yaptı Batshuayi. Şimdi buradan çok iyi bir serbest vuruş değil. Pas vereceğiz. Abi ilk yarı bitti. sıfır sıfır abi ilk yarı. İkinci yarıda yenmemiz lazım. Yani gol atmamız lazım. Gol atmamız çok önemli. Weghorst'la gidiyoruz. Weghorst'la gidiyoruz. Weghorst. Wout Weghorst. Weghorst döndük. Bir daha döndük. Şutumuzu çektik, çekemedik. Aldılar topu. Rozier, Valentin Rozier. Rozier, Rozier aldılar. Delali. Delali şimdi. Delali. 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 Hadi lan. Ah aldılar. Hayır. Valentin Rozier. Rozier, Rozier. Valentin Rozier dışarıda. Abi nasıl oluyor? altmışıncı dakika. Abi hayır. Redmond. Redmond gidiyor. Redmond. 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 Redmond şutunu çekti. Direkten dışarı. Nasıl atamadın orada? Video bu arada on iki dakikaya doğru gidiyor. Neredeyse oldu bu arada video on iki dakika. Saiz. Saiz. Batshuayi de top. Saiz aldı. Saiz şimdi pasını verdi. Weghorst. Wout Weghorst. Weghorst gidiyor. Weghorst buradan yardırır mı? Weghorst. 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 Abi aldı Salah'ı. Dakikalar yetmiş beş. Maç sıfır sıfır hala. <gasps> Gedson Fernandes sakatlandı. Batshuayi ne yaptın sen? Gedson Fernandes sakatlandı. Aa.
Hadi. Wout Weghorst ve gol. sekseninci dakikada. Wout Weghorst. İşte bu. bir sıfır öndeyiz. Vodafone Park'ta. Gedson sakatlandı ama Wout Weghorst onun intikamını alarak, alarak gol attı. Dakikalar seksen beş. Bir gol daha gelir mi? Rachid Ghezzal. Pasını verdi yine Weghorst. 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 Bir şut daha ve gol, yine gol. seksen yedinci dakikada bir gol daha. Vodafone Park'ta Fenerbahçe iki sıfır yeniyoruz. İşte bu. seksen, sekseninci dakikaya kadar durum sıfır sıfırdı. seksen yedinci dakikaya kadar iki sıfır aldık. Hakem doksan artı beş dedi. Ve hadi gol yemeyelim. Gol yemeyelim. Hayır abi. Bitir hakem. Hakem bitir bitir lan, bitirsene. Ve maç bitiyor. Vodafone Park'ta Fenerbahçe iki sıfır alıyoruz. Weghorst'un iki golüyle. Bu arada Gedson Fernandes ne kadar sakatlandı? Ona hemen bakalım. Gedson Fernandes kaç hafta yok? yedi hafta yok Gedson Fernandes. Uf. Kötü oldu bu biraz. yedi hafta sakatlık. Ligi kapattım abi. altı hafta, otuz altıncı haftaya kadar. Abi ligde iki maç oynayacak Gedson. Neredeyse ligi kapattı Gedson Fernandes. Niye böyle oldu ya? yedi haftalık çok fazla. Of. Yenemedik Gedson Fernandes. Ee, Gedson Fernandes'imiz sakatlandı ve Trabzon iki sıfır yenildik. Of, Rozier'de kırmızı kart cezası var. O ne kadar? Kart cezası. Rozier iki maçlık. Galatasaray derbimiz var. Bilmem otuz kaçıncı haftada. otuz üçüncü haftada iki bir yenildik. Şimdi Ümraniye Spor maçımız var. otuz dördüncü haftada. Ve Ümraniye karşı dört sıfır aldık. Harika. Şimdi orta sahaya Delali niye yok? Delali doksan bir olmuş. Bu arada Ghezzal da doksan bir olmuş. Buraya Jackson Muleka. Buraya Rozier. Evet arkadaşlar, şimdi otuz altıncı haftada son üç haftaya girdik. Ve ligde puan durumla hiçbir şeyim yok. Yani bakmadım. Bu arada ilk onda yok. Onu gördüm. Simüle ederken iki bir Gaziantep'e yenildik. Gedson geri döndü. Masuaku şimdi de kırmızı kart cezası var. Mutmeraş oynayacak onun yerine. Samsunspor'da oynayacak. Ersin doksan bir olmuş. Ve ligin son haftası ne olacak? Ligin son haftasında dört sıfır aldık Karagümrük'e karşı. Ve ligde on ikinci olduk. Olduk. İki sıra yükseldik. Gol krallığında Rossi var. Asist krallığında Oliveira. En iyi kalecileri de Jensen. Kırmızı kartda buna bakayım. Kupada en iyi gol kralı Kadıoğlu. Dorukhan Toköz asist krallığı ve en iyi kalecilerde Piri Ersin Destanoğlu kaçırmış. Çok az farkla. Ve bizden en verimli oyuncumuz on gol bir asistle Vegos oluyor. Ve kadroda bu. Böyle. Umut Meraş, Masuaku var. doksan rating. Neyse arkadaşlar, o zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.